Araba çalışıyor, yürüyor. Ama şarj almıyor. Ve radar problemleri var. Test edeceğiz aracı.
İndir aşağı lazım.
Ters bu. Ters Mecit abi, ters. Böyle takacağız, tamam. Aşağı sen. Sen aşağı, ben bu taraf.
Sana uygun ikinci
Sen aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Aşağı kadar. Al çek. Çek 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 çek. Çek. Dur. Tamam, böyle bu kadar. Bu bu taraf. Dur. Bir saniye. Bak bu, burada bak. Bak burada bak. Burada sıkıntı bak. Bırak. Aşağı çek.
Bu.
Ha, sis lambası var, sis lambası. Lamba kurtar. Sis lamba. Tamam şimdi. Tamam, bu takmayacağım. Bu hepsi bitti ondan sonra. Ssangyong. Temizlik yapılır abi. <laughs> Her türlü araba temizlenir abi. Şimdi bu araçta ne vardı? Ne yaptık? Ses geliyor mu bu arada? Yukarıdan işaret çıkmıyor mu? E tamam, ses geliyor zaten. Bilmiyorum deme. O zaman baştan mı alıyoruz? Motor efendim hocam.
Bu arada kaç gün oldu bu arabanın geldiği?
Bu arabanın geldiği üç gün oldu. Üçüncü gün. Çok şükür aracımızın teşhisini koymuştuk zaten. İlk geldiği gün biz baktık bu araca. Ama iki gün içerisi yoğun diye alamadık. Üçüncü gün arızayı tespit ettik. Arızayı çözdük. Ee, en son bunu, bundan şüpheleniyorduk. Buna da bir baktık. Ee, aracın yüksek voltaj devresinde arıza vardı. Yüksek voltaj devresinde, daha doğrusu şöyle. Bu araba şuradan kazalı. Kazalı olduğu yerden hasar görüyor. Hasar görünce kısa devre yapıyor. Kısa devre yapınca e, yüksek voltaj ünitesine arıza veriyor. Yüksek voltaj ünitesi aracın B M S'sine ve e, pyrofüz sigortası. Aslında bunda pyrofüz yok. Başka bir sigorta var. O sigortaya zarar veriyor. O sigortaya verdiği zarardan sonra e, Araç korumaya alıyor kendini, şarj almıyor. Tam tersi bir de kısa devre devam ediyor. Kısa devre devam ettiği için de e, araba şarj taktığında sigortaları attırıyor. Aslında güzel bir şey yani, bu taraftan kendini koruyor. Şimdi biz o korumayı açtık. Hem yazılımsal olarak açtık hem donanımsal olarak hallettik. Şimdi en son şu kabloyu bir kontrol ettik. Kabloda var mı sıkıntı diye. Kabloda kısa devre yapınca daha önce kazada ark yapmış. E, o arkları temizledik. Kabloyu bir toparladık. Ama bu kablo değişecek. Şu an hazırda olmadığı için e, biz sadece onardık. Araç sahibine bilgisini de verdik. Araç sahibine söyledik. Yani kabloyu getirtirse kendi sağlığı için, yarın öbür gün şarjı bittiğinde yollarda kalmamak için bu kabloyu yenilemesi lazım. Çünkü bu kablolar biraz hassas bir kablo. Bu aracın sıkıntısı böyleydi. Ee, diğer Togg aracımızı biliyorsunuzdur zaten. O arabanın sıkıntısı ön tarafı hasarlı, airbagleri patlak. Onarımına başladık, onun da bir ön tarafını toparlıyoruz. Parçaları geliyor şu anda. Ee, bunu göndereceğiz inşallah iki güne. Ee, bunun park sensöründe sıkıntı var, çarpışma algılayıcıda sıkıntı var. Bir onları da göz atacağız. Ee, yapabildiğimizi onların da yapacağız. Ee, SsangYong'la ilgili şöyle bir sıkıntı var. Parça sıkıntısı var arkadaşlar SsangYong'da. Ee, bir M G gibi böyle kolay bulunmuyor parçaları veya bir Tesla gibi çok kolay bulunmuyor. Ee, ama araç olarak kötü bir araç değil. Kore aracı. Kore araçları tamirleri biraz kolay oluyor. Kia Hyundai de bu konuda biraz daha şey. Ee, herhangi böyle bir kilit sistemleri falan yok. Sadece güvenlik amaçlı korumalar var. Ee, şu anda bunun onarımını yaptık. Ee, testini yapacağız. Test videosunu da çekeceğiz size. Şarj alınca hani alıyor mu almıyor mu onu da göreceksiniz. Ee, onun dışında bir tek şey kalıyor bu aracın. Park sensör sistemindeki sıkıntı kalıyor. Önde bir park sensörü eksik, ona bir bakacağız. Bir de çarpışma önleyiciye bakacağız. Eğer onları da yaparsak radarını vesairesini aracı sahibine teslim edeceğiz. Bir aracımız daha hayata dönmüş olacak Ottokar'da. Ottokar, hayatta kal. Ne, neydi sloganımız neydi? Neydi sloganımız? Yetkili değil, etkili servis. Evet, bu, bu lafı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'de bir yerde yetkili değil, etkili bir servis arıyorum diyorlarsa buraya gelsinler elektrikli arabalarda. Şu an kapının önünde kaç tane araba var Serkan?
Dört tane elektrikli var sadece.
Burada.
İki tane burada var. Toplamda bir otuz tane araç var.
Bu nedir abi ya?
Toplamda bir otuz araç var.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, araçlar bize başka tamircilerden geliyor. Yani araç servisleri sağa sola gidiyorlar. Çözüm bulamıyorlar. Bulamayınca bize geliyorlar. Şu ana kadar öyle gelen üç tane aracı yaptık, verdik sahibine, teslim ettik.
Ve bu, ve bu bizi daha çok zorluyor.
Daha çok zorluyor evet. Yanlış işler yapıyorlar.
Direkt bize gelse
Direkt bize gelse daha güzel olur. Bir de yanlış onarım. Yani adam bir yere kabloyu onarmış. Bildiğin elektrik bantı ya, bir elektrik bantı üç lira beş lira. Yani onunla onarım yapılır abi. Bir izolasyonunu sağla, ondan sonra onarımını yap. Bu arabalar çok hassas yani. İzolasyon olmadığı zaman arabalar arızaya düşüyor. Ee, izolasyon çok önemli bu arabalarda. Önce bir izolasyon sağlayın, ondan sonra onarıma devam edin. Yani Çok basit gidiyorlar abi, bilmiyorum ama çok basit gidiyorlar. Ee, biz bu aracı böyle dokunuyoruz ediyoruz şu anda. Bu arada hani bazıları yorum yaparlar çıplak elle çalışıyor vesaire falan diye ama aracın güvenliği alındı. Elektriği iptal edildi. Şu anda araçta elektrik yok. Ee, on iki volt bataryasını da söktük. Aynı zamanda kontaktörlerini de kapattık. Ee, bu işlemleri yapmadan araca müdahale etmeyin. Ee, bu kısımda çok fazla tabii ki burada yüksek voltaj var ama şu anda kesik. Ama normal şartlarda burayla bile, yani şu kutuyu açarken kapatırken e, siz kontaktörleri kapatsanız bile bunu açarken kapatırken mutlaka güvenlik önlemlerini alınız. E, yalıtkanlı bir zeminde ve eldivenleriniz olsun. E, tedbiri önce biz alacağız, sonra Allah'tan diyeceğiz. Bu şekilde devam edecek. Ama dediğim gibi yani çok internette çok ilginç videolar var. Adamlar çıplak elle araba tamir ediyorlar. Ee, bazı şeylerde hani zor yani, yapmayın yani. Hani bu hayat yani sonuçta para kazanacak, herkes para kazanacak ama hayati tehlikeleri de engellememek lazım yani, onlara dikkat etmek lazım. Bakalım bu aracımız bitti inşallah. Sahibine hayırlı olur.
Şarjda görüşürüz.
Görüşürüz. Şarjda görüşürüz. Şarjları da yapıyoruz bedavadan. <laughs> Her aracı doldurmuyoruz. Fatura çok geliyor abi. Şöyle ekranla ama nasıl gidiyor? Kapı açık diyor ama şarj ettiğini görüyor musun? Bak şarj hacmi. Görebildin mi orayı? Biraz ekran zayıf.
Evet tamam, şu an görüyoruz.
Şarj alıyor. Zaten burada ışık yanıp sönüyor, bak gel. Bu arada biraz araba şarjda kalsın burada ya, bir şey olur mu? Durmasın. Kalsın bence. Şarja bıraktık. yüzde on dörtte şu anda ekrandan altı saat yirmi beş dakika sonra şarjımız full olacak. Tabii ki biz o kadar beklemeyeceğiz. Fatura çok geliyor abi. Evet. Zeste aracımızı şarja getirdik, hızlı şarja. Şimdi bağladık. Bu araç şarj almıyordu. Şu anda yirmi dokuz sekiz hızlı şarjda. Evet. Şu şekilde. Buradaki amacımız test etmek sadece. Onun için getirdik. Ee, yaklaşık bir yüzde beş kadar arttığı zaman bırakacağız şarjını. Bundan sonrasını müşteri halledecek. Herkese teşekkürler.